Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında söz alarak Adıyaman'ın depremin ilk günlerinde ihmal edildiğini hatırlatan Tutdere Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün depremden hemen sonra yazılan yazısında Adıyaman'a yer verilmediğini hatırlattı.
Sayın Bakan, özellikle altı Şubat depremlerinin hemen sonrasında Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Uçuş Operasyon Daire Başkanlığı'nın bir yazısı vardı. Biz bu yazıyı aslında genel kurulda da dile getirdik. Burada bu yazı biz Adıyamanlıları inanın ki altı Şubat depremi kadar sarstı. Sebebi de şu. Bu dağıtım yerlerine başlıklı yazıda Kahramanmaraş merkezi bir depremin olduğu ve bu depremden etkilenen tüm iller tek tek sayılmış ama ne hikmetse Adıyaman gibi bir şehir unutulmuş. İsterseniz şehirleri ben buradan okuyayım size. Zamanım gidecek ama bakınız burada diyor ki Kahramanmaraş'ın yanı sıra Gaziantep, Malatya, Batman, Bingöl, Elazığ, Kilis, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Van, Muş, Bitlis, Hakkari, Adana, Osmaniye ve Hatay. Peki Adıyaman nerede? Şimdi bu yazıdan dolayı Sayın Bakan, ulaştırmadaki arkadaşlara söylüyorum. Bizim canımız yandı. Başka yerlerde deprem olursa bu tür hatalar yapılmasın.
Tutdere ayrıca Çelikhan yolu başta olmak üzere Adıyaman'ın ulaşım konusundaki eksikliklerini ve aksaklıkları aktararak Bakan Uruoğlu'ndan çözüm talep etti.
Yine Sayın Bakan, artık bizim gerçekten bir Çelikan yolumuz var. Yıllardır siz de hem genel müdürken hem de şimdiki bakanlık, bakanlığınız döneminde de takip ettiğimizi biliyorsunuz. Bu Çelikan yoluna ilişkin geçen gün Adıyaman ziyaretinizde de bir açıklama yaptınız. iki bin yirmi üçün sonunda ihale yapacaksınız, yapacağız dediniz. Ben bu bütçeden bu konuda Adıyaman halkına bir müjde vermenizi bekliyorum. Çünkü biz ulaşımın depremde ne kadar stratejik olduğunu bizzat gördük. Yollar olmazsa arama kurtarma olmuyor ve binlerce insan yaşamını kaybedebiliyor. Dolayısıyla Çelikan yolunu biz artık bekliyoruz. Yani AK Parti hükümeti olarak Çelikanlar her dönemde vallahi hakkınızı da veriyorlar. Yani seksenin altına hiç düşmedi Sayın Bakan. Artık şu yolu yapın, ben de rahatlayayım. Milletvekilliğim süresince bari bir yol yapmış olalım.
C H P'li Tutdere çok sayıda evin yapılacağı alana yolların yapılması konusunda da çalışma başlatmanızı ve bu bütçeden o yollar için de ödenek ayırmanızı bekliyoruz şeklinde konuştu.
Sayın Bakan, şimdi bizim İndere bölgesinde yapılaşma var. Orada binalar yükseliyor ama aldığımız bilgi o bölgedeki ulaşım bağlantı yollarının ve iç yollarının ihalelerinin yapılmadığı yönünde. Bu konuda yarın evler biterse, yollar bitmezse yeni bir çile başlayacak. Dolayısıyla bu konuda da e, bir duyarlılık göstermenizi, o Çok sayıda evin yapılacağı alana yolların yapılması konusunda da çalışma başlatmanızı ve bu, bu bütçeden o yollar için de ödenek ayırmanızı bekliyoruz. Sayın Bakan, bunun dışında gerçekten ulaştırmada biraz önce Ömer abi söyledi ama tek talihsiz il Niğde değil, Adıyaman da öyle. Biz de ulaştırma konusunda, yollar konusunda gerçekten hakkımızın tam teslim edilmediğini düşünüyoruz. Sebebi de şu, bizim Gerger Narince yolumuz, Kahta Narince yolumuz tamamlanamadı. Besni Viyadüğümüz tamamlanamadı. Efendime söyleyeyim, Besni Araban Gaziantep yolunun bir kısmı tamamlanamadı. Düzce, Kömür, Pınaryayla İnlice beldelerini birbirine bağlayan yol tamamlanamadı. Yeniköy, Yaylamlı ve Tut yolu yapılamadı. Gölbaşı Harmanlı yolu tamamlanamadı. Besni Beşyol güzergahının yapılmasına ilişkin yollar tamamlanamadı. Bu konuda bir kısımda çalışma var. Evet, çalışma var. Gerger yoluna ilişkin Sincik yolunda da var. Ama bu konuda ödeneklerin arttırılması gerekiyor.